Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza Cambodia Auto. Şimdi sizlerle birlikte iki bin yirmi altı modeli iki bin yirmi altı Mitsubishi Lancer incelemesi. Detaylı özellikleri ve teknik bilgileri paylaşacağız. Bu model tam olarak geri dönüyor, otomobil dünyasında sedan ruhunu yeniden canlandırıyor ve markanın modern çizgilerle buluşan yeni nesli olarak dikkat çekiyor. Dış tasarımı oldukça dinamik ve sportif çizgilerle zenginleştirilmiş ana hatlarıyla fark yaratıyor ve bu da kullanımda hem görsel hem de işlevsel avantajlar sunuyor. L E D gündüz farları, keskin far grubu ve jant seçenekleri aracın karakterini net şekilde ortaya koyuyor. İç mekanda deri döşemeler, yumuşak dokulu yüzeyler ve kontrast dikiş detayları gibi premium algıyı arttıran unsurlar göze çarpıyor. on virgül üç inçten başlayan bilgilendirici ekranları, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle uyum sağlıyor ve üst donanımlarda on iki hoparlörlü Rockford Fosgate ses sistemi gibi pek çok ekstra sunuluyor. Arka koltuklar altmış kırk oranında katlanabilir yapıdadır ve bu sayede bagaj hacmiyle yolcu konforu dengeli bir şekilde sağlanmış durumda. Motor seçenekleri bakımından da iki bin yirmi altı Lancer farklı istekleri karşılayacak şekilde konumlandırılmış durumda. Otomobilin temel motoru iki nokta sıfır litre dört silindirli olarak belirtiliyor ve yaklaşık yüz altmış beygir güç ve yüz kırk beş N M F M tork üretiyor. Daha güçlü versiyon ise bir nokta beş litre turbo dört silindirli motor ile yaklaşık iki yüz beygir güç ve yüz seksen dört N M F M tork değerine ulaşıyor. Ayrıca eko bilinçli sürücüler için hibrit ve plug-in hibrit versiyonlarında bulunduğu bildirilmiş durumda. Hibrit sistemde iki nokta dört litre benzinli motor ile elektrik motorunun birleşimi sayesinde yaklaşık iki yüz yirmi bir beygirlik toplam güç ve tamamen elektrikli olarak yaklaşık otuz beş mil menzil gibi değerler sunuluyor. Yakıt tüketimi açısından bu araç oldukça rekabetçi gözüküyor. Baz modeli şehir içi, şehir dışı kombinasyonunda yaklaşık otuz otuz sekiz M P G civarında değerlere ulaşabiliyor ki bu da sedan sınıfında oldukça iyi bir performans. Turbo versiyonun ve hibritin değerleri biraz farklı ancak genel anlamda verimlilik hissi yüksek durumda. Günlük kullanımı düşündüğünüzde hem şehir içinde hem uzun yol koşullarında makul yakıt tüketimi sunması önemli avantaj. Güvenlik konusunda da markanın bu versiyonda ciddi hazırlıkları olduğu görülüyor. Temel donanım seviyelerinde önden çarpışma önleme sistemi, yaya algılama, şerit takip sistemi gibi çağdaş sürücü destek sistemleri standart olarak geliyor. Üst donanımlarda adaptif hız sabitleme, şerit merkezleme, üç yüz altmış derece kamera ve yaya araç algılama gibi gelişmiş sistemler sunuluyor ve aracın gövde yapısı yüksek dayanımlı çeliklerle güçlendirilmiş durumda. Bu da hem güvenlik hem de sürüş hissiyatı açısından artı değer sağlıyor. Kısacası iki bin yirmi altı Lancer markanın sedan kimliğini modern teknoloji, farklı motor seçenekleri ve şık tasarım ile birleştiriyor. Fiyatlandırma, paket detayları bölgeye göre değişse de başlangıç seviyesinde rekabetçi bir etiket ile piyasaya girmesi bekleniyor. Kimi kullanıcılar için hem günlük kullanımda hem